Kapalı salon etkinliklerimizi burada yapabiliriz. Bunlar pilates salonları. Şurası dar herhalde onların yolu, mevcut yol. Hani o mevcut yolu 1,5 metre daha genişletebiliriz. Şu an Fedai Altun Kapalı Spor Salonu'ndayız. Montajlar kaldı. Yaklaşık 15-20 gün içerisinde burası kullanıma hazır hale gelecek. Kapalı spor salonu, fitness alanlarıyla yine içerisindeki pilates, kapalı spor salonunun o kondisyon alanları, spor salonları, üst tarafında da gençlerimizin kullanacağı çok şık bir etüt merkezini tasarlıyoruz burada. Beylikdüzü'nde yaşayan tüm gençlerimizin, tüm komşularımızın kullanımına hazır hale getiriyoruz.